Bunun fiyatı ne abi? Ne kadar abi? Telefonlar ne kadar? Bunun fiyatı ne kadar? Ne bunun fiyatı? Bunun fiyatı ne kadar? Sandalye ne kadar abi? Dayı bunun fiyatı ne kadar? Arkadaşlar yine bit pazarındayım. Yeni bir videoya başlıyoruz. İlk olarak gezerken böyle bir ürün buldum arkadaşlar. Radyo. Fiyatı yalnızca 200 TL ve sıfır ürün arkadaşlar. Ayrıca mikrofon da takılabiliyor. Böyle değişik bir ürün. Böyle antika bir ürün de var arkadaşlar. Buna da 1000 TL diyor sahibi. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Plak herhalde. Farklı bir ürün. Tezgahta bayağı ürün var arkadaşlar. Şöyle bir saat var. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama çalışıyor. Kordonu kırık ve burada. Bunu da sordum biraz önce. 50 TL diyordu arkadaşlar. Şu powerbank'in fiyatını bir soralım. Yanında lightning kablo da veriyorlarmış. Bunun fiyatı ne kadardı? 25 TL. Bu 25 TL'ymiş arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da araç içi güç kaynağı herhalde. Bunun fiyatı ne kadar? 100 TL. Bu da 100 TL'ymiş arkadaşlar. Fiyatı gayet ucuz geldi. 12 voltu 220'ye çeviriyor. Gayet güzel. Satılmazsa alalım bunu. Şimdi başka bir tezgaha geçelim. Bir tesbih tezgahı da var arkadaşlar. Antika ürünler falan var. Böyle değişik bir şey.
Ağa Bey.
Şu büyük tespihler ne kadar acaba?
Size yazıyor. Bilmiyorum Türkçesini. Bilmiyorum. 2 900. Ne markası? Ümit Ümit.
Bir bunun fiyatını soracağım arkadaşlar.
2 aylık, 2 aylık.
Dayı bunun fiyatı ne kadar?
Biraz alacağız. Orijinal cihaz. 75 istiyorsan
75 TL. Tamam sağ olasın.
Onun ucuna 50 liralık, 60 liralık gümüş takıyorlar. Onu 600-700 liraya veriyorlar.
He, gümüş takıp 600-700. Doğrudur dayı.
Aynı şey.
Doğrudur dayı, kolay gelsin. O tespihin ucuna bir gümüş takıp 600-700 liraya veriyorlarmış. Yani öyle diyor dayım. Bilmiyorum artık ne kadar doğru ne kadar yanlış. Fiyatı 75 TL'ydi. Gayet ucuzdu bence. Böyle değişik kıyafetler var.
Biraz gribim arkadaşlar. Sesim değişik gelebilir. Kusura bakmayın. Şimdi böyle pazarın arka taraflarına geldim arkadaşlar. Oltalar falan var. Fiyatlarını soralım. Ama bunlar sormuştum, fiyatları yüksek diye. Kolay gelsin abi. Fiyatlarını sormaya gerek yok çünkü yüksekti. Yani tabii piyasadan yine ucuz da bize yaramazdı. Şöyle bir klima var arkadaşlar. Bakalım başka bir tezgaha doğru yönelelim. Burada neler varmış? Burada işimize yarar bir şey yok. Bunlar neymiş ya? Evet, geçelim. Bir de ikinci el kıyafetler falan da satılıyor da arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Burada ne varmış? iPhone kılıfı. Şöyle bir kırık hoparlör var. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Devam edelim. Yine tesbihler var, çanta falan. Tezgahta da işimize yarar bir şey yok. Geçelim diğer tarafa. Şimdi böyle bir tezgaha geldim arkadaşlar. Şöyle bir sandalye var, onu soralım bakalım. Bu sandalye satılık mı?
Vallahi bilmiyorum başkan, ben oraya bak.
Tamam abi, ben sorayım. Sandalye ne kadar abi? 50 lira. Tamam abi, teşekkür. Sandalye 50 TL diyor. Çok bence arkadaşlar. Tamam abi, ben bakayım da. Şurası da yırtık, yaramaz ya. 30'a düştü ne? Bakalım başka ne var ne yok. Evet, saç kurutma makinesi iş görmez. Şurada bir matkap var. Amca bakarsa biz de bakacağız.
Ya şarjı az ya da bataryası ölüyor herhalde.
Bataryası ölüyor. Bataryası. Ha, geçmiş de olabilir.
Değil mi? Bataryası büyük ihtimal.
He?
Aküsü ölüdür. Bataryam boş. Aküsü mü boş? Akü mü boş?
Akü boş, yok çalışıyor.
He. Ney bunun fiyatı?
150.
150 TL.
350.
150, 150.
Kaç?
Valla aslında sırf şu şarj makinesi o fiyat eder de.
He?
Şarj makinesi o fiyat eder onda.
Ya çok değil.
Ama işte akünün sağlam olup olmadığından emin değilim.
He?
Akü sağlam mıdır değil midir? Belli.
Gönder ya ama.
De işte bazen akü ölü oluyor, yine döndürüyor. Ama 150 bir şey değil yani, alacaksan al. Şarj makinesi o fiyat. O şarjı matkaba da 150 TL dedi arkadaşlar. Şimdi başka bir tezgaha daha geçelim. Şimdi bu tezgahta bir elektrikli şarjı süpürge gördüm. Ona bir bakacağım. Oo, çalışıyormuş da. Ama bunun da aküsü ölüdür gibime geliyor. Bunun fiyatı ne abi?
50 lira.
Çalışıyor mu ki?
Gelişi lazım şey.
Ya böyle kaç tane aldıysam çalışmadı önce.
Ne?
Böyle çok aldım çalışmadı diyor.
Çabuk.
Fiyat ne kadar?
Çabuk.
He, tamam.
Sabah 100 lira.
Tamam abi, kolay gelsin. 80 dedi 50'ye düştü, yaramaz arkadaş. Yani öyle bir çalışıp bir çalışmıyorsa %90 aküsü öldür. Burada değişik bir şeyler var arkadaşlar. Fups kart, mups kart bir şeyler diyor ama. Bunların ne olduğunu bilenler yoruma yazarsa sevinirim arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum ama herhalde papara gibi bir şey. Devam edelim. Burada ne varmış? Şurada bir telefon gördüm ama. Şöyle bir telefon var.
نعم يا ابو.
Bu Çin malı zaten arkadaşlar. Bu da bayağı bir yıpranmış. Gerek yok. Yine de fiyatını bir sorar. Bu telefonlar ne kadar abi? Telefonlar ne kadar?
İki.
He.
70 lira. Tamam abi. Hadi kolay gelsin. İkisine 70 lira diyor arkadaşlar. Yani parçası lazım olacak cihazlar değil yani. Fiyatı hiçbir şey değil de aslında. Bakalım. Şimdi burada bizi tanıyan bir abi kulaklık varmış. Gel bir bak dedi. Buna bir bakalım. Hangisi abi? Bekliyoruz. Şöyle kulaklık. Ne kadar da abi?
Hepsi 300 lira.
Bir bakalım şöyle.
Burada bir şeyler anlatıyorum ama mikrofonun şarjı bitmiş arkadaşlar. Şu an ses sonradan ekliyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bu tür içeriklerin daha fazlası kanalımda mevcut. İzleyebilirsiniz.